Türkiye'de araba kullanmak gerçekten çok sıkıntı değil mi sizce de ya? Yani her yerden hemen birileri çıkabiliyor. Hiç kimse kural dinlemiyor. Mesela benim bildiğim şu kural çok önemli bir kural. Kavşaktaysa birisi eğer döner kavşaktaysa yol hakkı onundur. Değil mi? Ama burada sen kavşakta... Çok sevdim, duydun mu? Yüreğimden vurdun mu? Ben böyle ağlar vurdun mu? Ben böyle ağlarken sen mutlu oldun mu? Çok sevdim, duydun. Bıraktım. Şimdi yemek yemeye iniyorum. Öğrenciler henüz daha gelmemiş. Zaten son zamanlar olduğu için çok az öğrenci. Çimleri gayet güzel ama yapay çim zaten. Ay çok güzel, çok beğendim. Arkadaşlar, öğrencilerimiz o kadar işlevsel bir zekaya sahip ki Dubai'yi tablet tut nesine, nesnesine.
Yanımda olmalısın.
O zaman E.
Cevap E. Ben de E olduğunu düşünüyorum.
Bakalım.
Bakalım hocam.
Hadi bakalım.
Yalnız videolarda Türkçeci olduğumu belirtmezsek.
<laughs>
Ben fenciyim aslında.
Olmuyor ya. Hepsini kapatmışsınız hocam ya. Bırakmıyorum oyunu. <laughs>
Ya böyle olacaksın.
Amacım.
Burası yüksek bir yer olduğu için bayağı Urfa manzarası ayaklarımızın altında oluyor.